Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün gördüğünüz gibi ileride madenlere gireceğiz. Arkadaşlar bakın, efsanevi renkli madenler gelmiş arkadaşlar ve içinde de çok güzel hediyelerin olduğunu görüyorum. Orada bir tane araba görüyorum arkadaşlar. Hemen oraya gidelim ama oraya gitmeden önce arkadaşlar hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı, örümcek ailemize katılıp abone olmayı basmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, şu an 3 saniye içerisinde basanlar inşallah arkadaşlar her istediği olur, amin dostlarım ve okulları uzun süre tatil olur arkadaşlar. Bir hafta daha tatillerine eklenir arkadaşlar. Amin. Haydi bakalım, haydi haydi haydi. Ben de kıyafetlerimi giyeyim şöyle. Hemen şöyle hop hop hop, tamamdır. Arkadaşlar şimdi gidebiliriz.
Aşkım dikkatli ol ha, sakın sakın canavarlarla savaşma.
Ama ben savaşmazsam olmaz ki.
Aynen, benim babam savaşır.
Aa, sen ne yapıyorsun?
Oynuyorum baba.
Ha, tamam o zaman. Arkadaş şu kapatalım şurayı. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümü de izlemeyi unutmayın. Bu evi nasıl böyle yaptığımı hemen bir önceki bölümde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da i butonundaki videoyu tıklayarak gidebilirsiniz. Ya da videoyu sonuna kadar izleyip arkadaşlar orada fakir el zümrüt evini nasıl yaptığından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Zaten video çıkacak. Bu videonun şeyinde sonunda çıkan videolar var ya, onları tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım buradakiler neymiş. Oo, kılıç madeni, renkli kılıç madeni, gökkuşağı elmasından yapılma renkli kılıç madeni, gökkuşağı elmaslarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar da çok. Ve arkadaşlar gökkuşağı elmasından yapılma aletler, gördüğünüz gibi burada kürek var, kazma var ve elmas balta, elmas değil bu, gökkuşağından yapılma balta var. Ve en efsanevisi arkadaşlar şuna bir bakın ya. Eğer bu madeni bulabilirsek arkadaşlar buradaki arabaya sahip olabileceğiz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Efsanevi bir şey dostlar. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi içeriye girelim bakalım.
Hop hop hop, bir dur bakalım.
Aa, pardon pardon Emre Bey, pardon.
Giriş ücretini ödemeden giremezsin hiçbir yere.
Tamam bekle. Şimdi evimize gidelim bakalım. Evimizde de hiç elmas yok ki. Yani evimiz tamam zümrütten olabilir de bizde ne elmas? Aşkım sende elmas var mı?
Yok aşkım, ne arasın ya, sen getirsen oluyor.
Buralarda da iki tane ekmek var. Ekmek kabul eder mi ki ya? Ya of, bir gidelim bir soralım bakalım. Emre Bey, iki tane ekmeğim var, olur mu?
<laughs>
Ne oluyor? Niye gülüyorsun ya?
Ya dostum bir git hele şuradan, benim işim gücüm var ya, sen benimle eğlenmeye mi geldin buraya?
Ya yok ya, ben de buraya girmek istiyorum.
Ya dostum git, elinde daha kazman yok.
Kazmayı bulurum ya. Bekle. Kazmayı bulup geleceğim ya.
Ya sana girmen için bayağı bir elmas lazım, sen giremezsin buraya.
Ama örümcek ailem bana yardım ederse içeriye girme hakkım olur değil mi?
Nasıl ya?
Eğer video like atarlarsa, sen de o like'lardan para kazanırsan, yani o parayı alırsan buraya girmeme izin verir misin?
Tamam veriyorum, şu 5 saniye içerisinde video like atarlarsa, abone olurlarsa senin bu içeriye girmene izin vereceğim.
Tamam. Arkadaşlar hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone ol butonuna basın arkadaşlar. Bu içeriye girelim. Şu araba için arkadaşlar ya da buradaki herhangi bir maden için çocuklar çok iyi değil mi? Şuna bakın. Var ya arkadaşlar, şu arabanın içine bir bakın. Çok güzel gözüküyor. Şuna bakın. Lütfen lütfen şu an beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Ya da bakın buradaki şeyler için çok güzel. Eğer bir tane gökkuşağı elmasını bulursak arkadaşlar çok güzel olacak. Ve bir dakika, benim de kazma yapmam gerekiyor. Kazma, kazma. Kazma, örümcek ailesi kazması vardı. Acaba bir dakika burada bulabilir miyiz ki arkadaşlar, bir bakalım mı? Evet, evimizin yıkıntılarına bakalım. Arkadaşlar şu evimize bir bakın. Görüyor musunuz ne hale getirdi pis zengin. Arkadaşlar şimdi şöyle çıkalım. Hop şuraya hop. Allah, tamamdır. Şimdi şöyle atlayalım. Şuraya da atlayalım. Şimdi hop. Allah, tamamdır, atlayalım. Şimdi dolaplarımızın içlerine bakalım. Şöyle açalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Of ya, ben buradaki dolaplarım içine koymuştum. Nerede? Ah, işte burada. Ne yazıyor? Örümcek ailesi kazmamız işte burada. Arkadaşlar bir an önce hemen şöyle atlayalım. Şuradan şöyle hop. Tamamdır, hop. Şimdi arkadaşlar evet, içeriye girebiliriz. Bakalım İnşallah girebiliriz. Durun bakalım, şöyle hemen girebiliyorum değil mi?
Evet girebiliyorsun.
Peki kapattım kapıyı. Arkadaşlar şimdi bakalım karşımıza neler çıkacak, çok merak ediyorum. Bakalım. Allah, bu ne be? Allah, ah, öldürdük. Ah, yanıyor yanıyor yanıyor. Arkadaşlar şunu bir öldürelim bakalım. Evet dostlarım bakın, gördüğünüz gibi örümcek ailesi kazmasında çok güzel şeyler var. Şöyle vuralım. Allah, dur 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 dur, karnım. Allah, ölmeyelim. Gidin bakalım. Durun durun, beni öldürmeyin sakın. Allah. Arkadaşlar bu sefer çok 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 pis sinirlendim. Gelin bakalım buraya.
Gel bakalım seni bir öldüreyim. Hah, tamamdır. Gel bakalım seni de. Tek tek geldiler mi arkadaşlar? Hepsini öldürebilirim. Öldürdük gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim bakalım. Bak burada da bir tane daha varmış. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Heh, şu da geliyor. Gel bakalım. Gel seni de bir öldüreyim. Öl bakalım, tamamdır. Şimdi birazcık canımızın dolmasını bekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2-4 kalbimiz varmış. Hemen birazcık daha dolsun. Öyle içeriye girelim. Siz de bu arada arkadaşlar video like atıp örümcek ailemize katılmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım siz de örümcek ailemize katılın. Hemen gidelim bakalım. Allah, bir tane daha var şöyle. Bir daha vuralım. Öl bakalım, tamamdır. Arkadaşlar öldürdük, şimdi içeri girelim. Allah. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl. Tamamdır. Öldürdük. Şimdi. Aa, şifreli ya. 5 çarpı bu sandıkta ne varmış? Aa, meşale iyi, işimize yarar. Arkadaşlar 5 çarpı 3 kaç eder? Yorumlara yazın, benim birazcık matematiğim kötüydü de. Baya kötüydü arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın da bir sonraki bölümde isimlerinizi bir okuyayım. 5 çarpı 3 kaç eder? Ne? Ne diyorsunuz? Bakayım bir. Ahmet 5 çarpı 3 15 mi? 15 mi eder? Bakayım. Aa, çok doğru. Tamam, teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Ha, ah, kalbime indi. Geri çıkamayacağım sandım yani. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen kazmaya başlayalım. Tabii ki de kazmadan önce arkadaşlar sizce hangi iki madeni bulmam gerekiyor? Arkadaşlar iki tane maden çıkarabiliyorum. Yani araba madenini mi bulalım? Durun hemen yukarı çıkayım size göstereyim. Siz daha iyi yorum yazın arkadaşlar. İki tane maden seçme hakkımız var arkadaşlar. Alet madeni, kılıç madeni, sonra bildiğiniz direkt elmas madeni ve arkadaşlar bir de araba madeni. Hangilerini bulalım? Yorumlara yazın. Araba madenini mi yoksa aletler madenini mi, elmaslar madeni mi yoksa kılıç madenini mi? Yorumlara yazın. İki tane yazın yorumlara. Mesela arabayla elmas madenini bul diyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin dediğinize göre gideceğim. Haydi bakalım içeriye girelim. Koş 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 koş. Bir an önce bakalım. İnşallah doğru şeyler demişsinizdir arkadaşlar. Ve istediğiniz şeyleri bulabilirim umarım. Hemen inelim aşağıya ve arkadaşlar kazmaya tekrardan başlayalım. Şöyle Allah bu niye yanıyor ya? Heh. Şöyle kaz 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 kaz. Bu arada şunu da ikinci elimize alalım. Kazdığımız yere de meşale katalım ki arkadaşlar siz de çok rahat görebilin diye. Şimdi bakalım şöyle kazalım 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 kazalım. Bakalım. Aa, buranın sonuna da geldik. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle kazmaya devam edelim. Buralara şuralara koyalım ki burada daha iyi ışık olur. Şimdi arkadaşlar ben güzel bir taktiğim var bu maden videolarında, genelde bunu yapıyorum, izleyenler bilir arkadaşlar. Yeni izlediyseniz hiç bir şey kaçırmadınız arkadaşlar, size hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle buraya da koyalım. Kenarlarını bir kazıyorum arkadaşlar, çünkü kenarlarda varsa hemen görebiliyoruz. Sonra şuraya da koyalım. Kaz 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 kaz. Diğer kenara da gidelim.
Kaz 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 kaz, çabucak çabucak. Hemen arkadaşlar kenarlarını kazdıktan sonra böyle ortaya doğru kazıyoruz ki ortada eğer etrafta bakın 1, 2, 3, yani bu üçünden birinde varsa hemen görebiliyoruz madeni. Tek tek kazmakla uğraşmıyoruz yani. Güzel bir taktik bu arkadaşlar. Siz de kazarken kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle kazalım. Başka. Şimdi arkadaşlar taktiğimizi uygulamaya başlayalım. Bakın şöyle kazdık. Burada bir şey yok. Buraya geçelim. Burada da bir şey yok. Buraya geçelim. Allah Allah. Burada da bir şey yok. Allah Allah. Biz hata mı yaptık ya? Bir de şöyle gidelim. Ana burada yok. Bir dakika, bir de o zaman şimdi aşağı inelim birazcık. Şimdi kazalım bakalım. Zaten son kata geldik. Bence son katta olacak arkadaşlar. İnşallah buluruz. Şöyle yapalım. Karşımıza çıkan ilk iki madeni almak zorundayız bir de arkadaşlar. O yüzden İnşallah bize araba madeni ve kılıç madeni ya da elmas madeni çıkar umarım. Çünkü ben diğer o şu aletleri, baltanın, küreğin ve elmasın olan madenleri çok istemiyorum arkadaşlar. Ama çıksa da yine de fena olmaz. Çünkü onlar da güçlüdür sonuçta. Gökkuşağı elmasından yapılmış bir alet sonuçta onlar da. Şöyle kazalım. Kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Bakalım. Hala bir şey çıkmadı yalnız. Niye böyle oldu ya? Allah Allah. Bakalım. Kaz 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 kaz. Bu da son köşesi olması lazım. Kazıyoruz bakalım. Şuraya da koyalım. Hadi. Evet. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlayalım bakalım arkadaşlar. Burada bir şey çıkmadı. Burada da bir şey çıkmadı. Haydi ya. Of hadi bir. Ah! Bir şey çıktı, bir şey çıktı. Bir dakika. Şöyle yapalım. Arkadaşlar o ne o ne o ne o ne o ne o ne? İşte bu, yuppi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alt tarafta bakın sonunda gökkuşağı elmaslarını bulduk. Şimdi kazalım bakalım. Hemen şöyle. Yok burada bir şey. Hadi burada çıksın bari. Burada da yoktur. Diğer tarafa gidelim. Koşun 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 koşun. Bir şey çıktı sonuçta. Arkadaşlar şimdi kazmaya başlayalım bakalım. Ah işte bir tane daha bulduk. İşte bu. Araba. İşte bu araba madeni de bulduğumuza göre arkadaşlar iki tane bulup çıkacaktık zaten. Heh, şimdi çıkalım buradan. Kır şunu. Çık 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 çık. Allah dur. Şöyle bir daha yapalım. Arkadaşlar çıkın çıkın çıkın. İşte bu ya arkadaşlar. Oh tamamdır. Şimdi yapmamız gereken tek şey arabamıza bir hemen dur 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 dur. Çok şaşıracak arkadaşlar dışarıdaki adam da. Emre miydi adı neydi bilmiyorum ama hemen çıkalım. Oo sabah olmuş. Hemen gidelim. Emre dostum al bakalım şunları. Hop hop.
Oha, buldun mu?
Tabii, ne sandın? Şimdi bunu alalım. Bu ne bunun için? Bakalım. Oo, güzel güzel güzel. Arkadaşlar 3, 4, 5, 64'lük neydi bunun adı? Gökkuşağı elmasını bulduk ve arkadaşlar arabamıza da binmiş bulunmaktayız. Of, çok güzel. Şuna bir bakın arkadaşlar. Vay be. Ne bu? Arkadaşlar bunun markası neymiş be? Bakayım şuradan gözüküyor. Lamborghini. Oo, çok güzel. Arkadaşlar arabamızın adı ne olsun, yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü çok efsanevi bir arabaya sahip olduk ya. Şuna